Hepinize merhaba arkadaşlar, ismim Emre Arslan. Bu videoda sizlere şirket hesabı olmadan PayTR'de yani PayTR'de hesap nasıl açılır onu göstereceğim. Ee, şimdi bazıları yorumda yazmış, onu gördüğüm için video çekiyorum. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi yorumlarda gelen şekil şu. Ee, vergiler nasıl olacak? İşte şu bu. Arkadaşlar e, şirketiniz olmadan vergi ödemeniz mümkün değil. E, PayTR'de sıkıntı olmayacağı için PayTR zaten koymaz. Sıkıntı olsa PayTR zaten böyle bir seçenek koymaz. E, şimdi adım adım devam edeceğiz. Ne yapacağımızı göstereceğim. E, şimdi şöyle bir durum var. Öncelikle PayTR'ye giriş yapmanız için, mağazanızın olması için sizin bir e, şeyiniz olması lazım. Mağazanız olması lazım. Benim de mağazam vardı, şu an kapatıldı gerçi ama e, sizin baştan aşağı e, bir tane şeyiniz olması lazım arkadaşlar. Mağazanız olması lazım. Her şeyi tamamlamış bir şekilde. Öncelikle buraya PayTR yazıyoruz. Üye iş yeri olun kısmını açıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar işletme tipi, vergi levham yok. Bireysel başvuru muaf. Muafım da nedir? Yani vergi ödemiyorum. Şirketim yok. Başvurulacak ürün diyor arkadaşlar. Sanal pos. Yetkili telefon numarası. Ee, yetkili telefon numarasına kendi telefonunuzu yazacaksınız. Türkiye'deki olan. Ee, e-posta kısmına e-postanızı, ad soyad kısmına da adınızı soyadınızı yazacaksınız arkadaşlar. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Daha sonrasında bunu tike basıp devam etmeniz lazım. Ön başvuru yapı bastıktan sonra karşı, karşınıza sizin şu an aktif olan, tamamen e, siteyi kurduğunuzu hazır hissettiğiniz e, web sitesi adresini vermeniz lazım. Verdikten sonra size bir mail gelecek. İşte e, başvurunuzu aldık. En geç bir gün, iki gün iş, iş günü içerisinde başvurunuzu kontrol edeceğiz gibisinden. E, arkadaşlar biraz hastayım, tam fazla konuşamayacağım. Yorumlar geldiği için bu videoyu çekiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videolarıma. E, aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da bu videonun altına yazmayı unutmayın. Ben cevaplarım, sıkıntı yok. Şu an biraz hastayım, devam edemeyeceğim. Ama hani yorum yazdıkları için dedim çekeyim bari de ayıp olmasın şimdi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.